Cücük bırak şu uçağı ya.
Asıl sen bırak.
Al kırdın kırdın.
Yine ne bağırışıp duruyorsunuz siz be?
Abim en sevdiğim uçağımı parçaladı.
Mehmet, o uçağı tamir et hemen. Yoksa bugün dışarı çıkmak yok.
O uçağı tamir edeceğime gerçek uçak yaparım daha iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz kimse benim ne kadar büyük bir mucit olduğumu anlamıyor. Şimdi ben onlara gerçek bir uçak yapayım da görsünler.
Baba, bana şu tırtıl trenden alır mısın?
Tırtıl mı? Dur bakayım. Al sana tırtıl.
Anam bu ne be? Almazsan annemden para tırtıkladığını söylerim.
Tamam ya. Zaten almaya gidiyordum.
Sayın seyirciler, lütfen ben çalışırken bana desteğinizi gösterin. Videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da en sevdiğiniz araba modelini yazın bakalım. Haydi gelin bir tur atalım.
Tamam, haydi binin bakalım. Ulan bu gerçekmiş be.